Selam dostlar, Selenium Basic serisinde yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlere Selenium Basic kütüphanesini kullanarak açmış olduğunuz Chrome tarayıcılarında kendi oturumunuzda nasıl işlemler gerçekleştirebilirsiniz bunu göstermeye çalışacağım. Çok basit ve çok kolay bir şekilde bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Kendi oturumunuzda demiş olduğum durum şu dostlar. Biliyorsunuz ki Selenium Basic kütüphanesini kullanarak biz Chrome tarayıcısında işlemler gerçekleştirmek istediğimizde varsayılan olarak Chrome tarayıcısında herhangi bir oturum açık bir şekilde gelmiyor ve daha öncesindeki sitelerde yapmış olduğumuz işlemlere ait çerezler de yüklü bir şekilde gelmiyor. Yani Chrome tarayıcısını sanki yeniden sıfırdan kullanıyormuşsunuz gibi bir durum söz konusu oluyor. Bunun da önüne geçebilmemiz gerekiyor bizim. Çünkü belli başlı sitelere biz daha öncesinde kendi oturumlarımızda zaten giriş yapmış durumdayız. Yani Instagram olsun, YouTube olsun, Twitch olsun, Twitter olsun. Zaten ben buralara daha öncesinde giriş yapmışım. Bu yüzden dolayı tekrardan giriş yapmadan işlemlerimi gerçekleştirebileceğim bir yöntem olması lazım. Bunun için de benim Chrome tarayıcısında kendi oturumumla işlem yapmam lazım. Mesela burada basit bir Chrome tarayıcısı açma işlemi var. Direkt bunu sizlere göstereyim. Burada ben Chrome tarayıcısı açtığımda gördüğünüz gibi herhangi bir oturum açık bir şekilde gelmiyor. Ben burada ekle demem gerekiyor. Buradan oturum aç demem gerekiyor. Kullanıcı adı girmem gerekiyor. Şifre girmem gerekiyor. Ve daha sonrasında eğer ki güvenlik ayarlarınız varsa güvenlik olarak da mail'dan veya telefonunuzdan doğrulama yapmanız vesaire gerekiyor. Bu tarzda zahmetlere girmeden direkt olarak profilinizi değiştirerek bu Chrome tarayıcısı üzerinde Selenium Basic ile açmış olduğunuz Chrome tarayıcısı üzerinde profilinizi değiştirerek işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Mesela ben YouTube'a girdim şu anda, bana diyor ki oturum aç diyor. Çünkü benim burada herhangi bir oturumum, herhangi bir profilim, daha öncesinde yapmış olduğum işlemlere ait herhangi bir site çerezi mevcut değil. Bu yüzden dolayı oturum açmam gerekiyor. Ama benim kendi tarayıcımda öyle bir şey mümkün mü? Değil. Ben buradan gelip sıfırdan bir YouTube açarsam yine benim hesabım açık bir şekilde geliyor. Sıfırdan bir Instagram açarsam yine benim hesabım açık bir şekilde geliyor. Yani direkt olarak kullanım sağlayabiliyorum. Çünkü ben daha öncesinde bu şifreleri hatırla kardeşim demişim. Bu şifreleri hatırla, tekrar ben geleceğim, tekrar ben işlem yapacağım demişim. Aynı şeyi ben burada Selenium Basic ile oluşturmuş olduğum Chrome tarayıcısında da yapmak istiyorum. Bunu da yapabilmek çok basit dostlar. İsterseniz çayınızı kahvenizi alın. 2 dakikada gelin şu kodumuzu yazalım ve bitirelim. Ben de buradaki Excel çalışmamı sıfırlayayım ve introdan sonra sizinle buluşalım. Bu işlemleri yapmadan önce Selenium kütüphanesini aktif hale getirmeniz gerekiyor. Tools kısmından, referanslardan Selenium Type Library ifadesine ben burada tik yaptım ve artık şu anda Selenium kütüphanesi aktif halde ve kullanılabilir durumda. Eğer ki Selenium kütüphanesi nedir vesaire gibi sorularınız varsa bununla ilgili çok geniş kapsamlı bir video serisi hazırladım ve o video serisinden Selenium kütüphanesinin ne olduğuyla ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Ne gibi işlemler yaptığıyla ilgili, nasıl kullanacağınızla ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Mutlaka Chrome tarayıcısında işlemler gerçekleştirmek istiyorsanız Otomatik bir şekilde Excel kullanarak bazı şeyleri internet üzerinde otomatize etmek istiyorsanız mutlaka bu video serisinde izlemenizi tavsiye ederim. Sağ üst köşeye koydum. Oradan gidip Selenium kütüphanesiyle ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi biz gelelim buradaki profili nasıl değiştireceğiz dostlar. Az önce de göstermiş olduğum gibi varsayılan olarak profil açık bir şekilde gelmiyor. Bunu yapabilmek çok basit. Şimdi ben gidip bir lokalden profilin konumunu açayım. Daha sonrasında sizlerle görüşelim. Evet dostlar, şuradaki yolu, dosya yolunu sizler de kendi bilgisayarınızda uygularsanız eğer ki Chrome'un User Data bölümüne ulaşabileceksiniz ve işlemlerimizi de aslında biz burada yapacağız. Biliyorsunuz ki burada bizim profillerimiz mevcut. Mesela 5, 6, 8, 5, 6, 8 olarak benim burada profillerim mevcutmuş. Ve ben bu profilleri zaten burada Chrome tarayıcısına giriş yaptığımda tutabiliyorum. Buradaki giriş yapmış olduğum durumlarda seçmiş olduğum kullanıcıyla benim buradaki profil bilgilerime ait şeyler burada aktif hale geliyor arkadaşlar. Mesela burada birçok dosya var, birçok işlem var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Ben tam olarak ne anlama geldiğini bunların çok bilmiyorum. Çok da hakim olmadığım şeyler dostlar. Ama buradaki dosya uzantısını biz kullanacağız. Hemen gelin isterseniz buradan kodlamamıza devam edelim. Gerçi hiçbir şey yazmamışız ama ilk etapta bir tane Selenium kütüphanesine ait bir değişken tanımlamak istiyorum. Buna da x adını verdim. Sizler istemiş olduğunuz değişken ismini buna takabilirsiniz. As new selenium nokta Chrome driver diyorum burada. Direkt olarak x değerime ben artık Selenium kütüphanesini atadım. X nokta set profile diyorum arkadaşlar burada. Set profile dedikten sonra şöyle benim buradaki dosya yolunda profile gitmem gerekiyor. Yani şuradaki profillere gitmem gerekiyor. Burada 6 diyebilirsiniz, 5 diyebilirsiniz. Hangi profilinizde hangi kullanıcı varsa ona göre işlemler gerçekleştirebilirsiniz. Benim bunlara gidebilmem gerekiyor. Hemen gelip şöyle parantez içerisinde environ yazıyorum. Yani bu kullanıcı anlamına geliyor. Buradan local app data diyorum. Tırnağımı kapatıyorum, parantezimi kapatıyorum. Birleştirme operatörü şöyle tersten slash, zaten yazdıklarımı görüyorsunuz. Google tersten slash tekrardan, ardından Chrome tersten slash tekrardan user data diyorum. Yani ben ne yapmış oldum dostlar? Şunu da kapatalım. Ben ne yapmış oldum? Geldim buradaki dosya yoluna kadar ulaşmış oldum. Buradaki environ local app data demiş olduğum şey şu anlama geliyor. Asus Prime app data. Bunu demiş oluyorum ve local'i de seçmiş oluyorum. Yani ondan sonrasında da direkt olarak şuradaki uzantıyı yazmış oluyorum. Bir saniye. Aslında direkt olarak gelip bunu da kopyalayıp bu şekilde de işlem gerçekleştirebilirdim. Ama ben burada bu yöntemi seçtim. Sizler de daha farklı yöntemler kullanabilirsiniz. Hatta gelin şöyle x nokta set profile diyelim, bir tane daha yazalım. Şöyle gelip bunu direkt olarak yapıştırabilirsiniz. Sizler isterseniz bunu da uygulayabilirsiniz dostlar. Bunu yorum satırı haline getiriyorum. Çünkü ben üstteki satırı kullanacağım. Şimdi geldim.
X nokta add argument diyorum. Ve ardından boşluk bırakıyorum. Tırnak içerisinde profil tire, bunun telaffuzunu hiç yapmayacağım arkadaşlar. Olduğu gibi yazın. Çünkü rezil oluyorum telaffuz yaptığımda. Aslında rezil olmakla değil ama kendimi kötü hissediyorum böyle. Öğrenmem gereken bir şeyi öğrenmemiş gibi hissediyorum. O yüzden kötü oluyorum. Profil 6 diyorum arkadaşlar. Çünkü benim 6. profilde sanırım buradaki Code Plus üyeliğim var. Bu şekilde profil 6'yı tanımladım. X nokta start diyorum. Ve tekrardan gelip burada Chrome tarayıcısını seçiyorum. Ve ardından bundan sonra da gelip aslında bir YouTube kanalına gitsek iyi olur. Mesela şuradaki Code Plus'ın YouTube şeyini alıyorum. Get şöyle URL'yi veriyorum. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Adım adım gideceğiz. Burada geldim. F8'de çalıştırmaya başladım. Tanımlamalarımı gerçekleştiriyorum. Şu iki satırı da tanımlamalarımı da yaptım. Chrome diyor. Chrome'u da çalıştırdım. Chrome'u çalıştırdığımda şöyle gelelim. Bakın gördüğünüz gibi buradaki tarayıcım açıldı. Hatta geri yüklensin mi diyor. Bir önceki çalışmayı kapattım ya ben doğrudan arkadaşlar. Geri yüklensin mi diye onu bile sordu. Bunu kapatalım, tekrardan deneyelim. O geri yüklensin mi çıkmasın en azından. Chrome tarayıcısını açtık. Ve burada görmüş olduğunuz gibi benim hesabım açık bir şekilde karşıma geliyor. codeplus.com.tr. Ve benim burada görmüş olduğunuz gibi Google hesabım açık bir şekilde geliyor. bcbcoder@gmail.com olarak görebiliyorsunuz sağ üst köşede. Ardından benim burada daha öncesinde sabitlemiş olduğum ayarlar geliyor arkadaşlar. YouTube var, YouTube Code Plus var, kanal kontrol paneli var, Twitch var, işte YouTube AdSense var. Bu tarzda sitelerde benim karşıma direkt olarak geliyor. Şimdi ben burada YouTube'a giriş yaparsam eğer ki direkt olarak benim hesabım açık bir şekilde çıkacak dostlar. Geldim kendi sayfama giriş yaptım. Gördüğünüz gibi sağ üstte hesabımın açık olduğunu görebiliyorsunuz. Code Plus hesabına erişim yapabildiğimi görebiliyorsunuz dostlar. Bu da bu şekilde çok güzel bir özellik olmuş oldu Selenium Basic kütüphanesi için. Ben bunu çok ayrı bir uygulamada demiş olduğum gibi kullanmaya çalışacağım. Umarım o da çok fazla işinize yarayacak bir uygulama olacaktır. Yine bu kanalda onun da videosunu hazırlayıp sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videodan da bu kadardı. Eğer ki diğer videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirim düğmesine basabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.